Ve merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve çok konuşmadan turumuza başladık. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu hesabı sıfırdan başlatmayı çok denedim. Yani 13 abone vardı. 0 aboneden başlatmaya çalıştım eski videolardan dolayı. Ama olmadı. Çok yani amacımız şu an 20 abone.
So lame.
20 abone olursak çok sevinirim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öldürdüm. Bir. Aa, Mortis öldü. Vurdum vurdum vurdum. Vurdum. Ah be Crow. Ben öldürecektim onu. Ben öldüreyim mi? Yes be.
CEO of Brawl Stars.
Güzel. Oğlum herkes sprey var. Evet, atladım.
Lol.
Ve kaçma El Primo. Kaçma kaçma. Yes be. Ve güzel kupa verdi. 16 kupa.
I could do this if I wanted to.
Ve ödülümüzü alalım. Bakalım neymiş ödülümüz? 100 altın. Arkadaşlar bu arada bu benim ana hesabımı göstereyim bir de hemen. Şu hesap. Bu hesapta da ID'mi görüp bana istek atabilirsiniz ve başlattım oyunu. Hadi bakalım başladı. Rakipte bir sıkıntı var, Edgar.
I could do this if I wanted to.
Benim oyunda en sinir olduğum karakterlerden biri.
This is so lame.
Aa, gördüm Edgar'ı.
Get away from me.
Gıcık bir karakter ama ölünce tamam, rahatlıyorsun. Siz de Griff'e karşı öyle misiniz arkadaşlar? Söyleyin.
Don't look at me. Get away from me. So awesome.
Gel buraya Edgar, gel. Kaçma.
Yes be. Bu turu da kazandık arkadaşlar. Neyse, farklı bir karaktere geçelim.
I could do this if I wanted to.
Hadi bakalım. Hangi karakterle oynasak? Carl.
Geology rocks!
Hadi bakalım, başlattık. Arkadaşlar, bu sırada oyun başlamadan önce hemen like atıp kanala abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. Yani 20 abone olmak çok istiyorum. Hadi be, hadi be, hadi be. Yes!
Winning by a landslide!
Öldürdüm bir tane ultiyle. Yani bunu Mandy de yapabilir. Mandy. Hangi mesafede olursa olsun çok kolay oynuyorsun. Yes.
Geology rocks!
Görevleri yapalım arkadaşlar. Burada gizemli star bence gaz almak en mantıklısı. 4 maç kazanarak bir tane gizemli hediye alacağız. Gizemli star hediyesi. Sonraki videolarda daha farklı oyunlar da çekeceğiz arkadaşlar. Yani aklımda çok oyun var çekebileceğim.
Words aren't always enough.
Çok da seçenek yok. Yani düşünüyorum bir yandan. Arkadaşlar ölüyorum. Oo, çok güzel ama. Öldüm ya. Nereye gidiyorsun, vuruyorsun? Gaz. Takımda da iki tane gaz var. Hadi bakalım. Hadi vur ona. Tamam, güzel. Yapma. Kalkana gidiyordu değil mi? Yok, gitmiyor. Hadi. Hadi. Hayır ya.
This could get dangerous.
Neyse olsun.
Ben dedim de.
What was that?
Yes. Arkadaşlar şöyle bir bug da var oyunda. Yani bunu çoğu kişi biliyordur. Evet. Kalkan bastım. Zannettim. Vurdum. Vurdum.
You should be more careful.
Yes. Hadi. Let's go, let's go, let's go.
You scared me.
Hadi. Yes.
Gotta stay calm.
Yes. Hadi bakalım.
Time to take Spooky for a walk.
Arkadaşlar şu gizemli star hediyesini aldığımda yavaştan videoyu kapatmaya hazırlanacağım. Yes.
We made it, Spooky.
Tamam şimdi bunu.
This place is scary. Am I alone?
Hayır. Olamaz ya. Yes. Sonunda. Yine galip geldik. Son iki tur.
Sometimes you gotta fight.
Ödül geldi arkadaşlar. Ödülümüzü alıyoruz. 1850 kupaya birkaç video sonra varacağımızı düşünüyorum. O zaman da artık bunları açar, Brock'la oynarız.
Let's go.
Yalnız burada yani buralara gelenler de bence bayağı iyi bir hesaba sahip. Yani buralarda mesela benim ana hesabım var. Buralarda. Göstermiş miydim hatırlamıyorum. Şurası. Tam oralarda işte az önce gösterdiğim yerde. Çok çok göstermeden şey oyunumuza geçelim.
This could get dangerous. This could get dangerous.
Hadi bakalım. Burada aa Poco var. Poco. Ya 8 bit ya.
Öldüreceğim adam.
Wow, I'm in the lead.
Sen de ona vur bayağı. Şimdi oldu. Takım arkadaşlarım. İşte bu. Ve gizemli star hediyesine çok az kaldı.
Gotta stay calm.
Bu tur sonunda videoyu kapatacağım. Gizemli star hediyesini açıp videoyu kapatmayı düşünüyorum. Yalnız bu turu kazanabiliriz gibime geliyor.
Stay calm. This could get dangerous.
Ama zorlayacak da bu tur bence bu. Bak. Bak mesela gaz. Gaz diyorum. Gaz. Gaz. Oğlum nasıl dendiğini unuttum. Tokatlarım. İsmi Tokatlarım. Yani çok garip bir isim. Yani nasıl aklına geldiğini sorgulamayacağım bile. Yani aklıma benim bile gelmedi. Oyuna başladıktan 100 saat olduğunu varsayalım, hala gelmez aklıma o isim. Kimden öğrendin? Kimden aklına geldi? Valla ben bile bilmiyorum. Tokatlarım diye ismi nereden bulabilir ki bir insan? Uy arkadaşlar. Şimdi gizemli star hediyesini açıyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Basıyorum arkadaşlar. İstanbul'un iyisine bak basıyorum. Bir de İzmir'in iyisine bastım. Ve zort. Neyse bunu takalım. Nerede? Tamam. Arkadaşlar haydi görüşürüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.